Time to learn. Time to learn. Time to learn. Time.
Hi everyone. Bugünkü dersimizde olumsuz cümleler geçmiş zamanda nasıl kurulur onu öğreneceğiz. Olumlu ve olumsuz cümlelerin kurulumunu tabloda karşılaştırmalı olarak görebilirsiniz. Şimdi gelin beraber tekrar edelim. İkinci dersimizde past tense yani geçmiş zamanı gördük. Geçmiş zamanda olumlu cümle kurmak için iki soruya cevap arıyorduk. Kim ve ne yaptı? Kim sorusuna verilebilecek cevaplar arasında I, you, we, they, she, he, it bulunuyor. Ne yaptı sorusuna verilebilecek cevaplar arasında go, went, eat, ate, come, came, work, worked bulunuyor. Bu örneklerden de gördüğünüz gibi geçmiş zamanda bazı düzensiz fiiller ikinci hallerinde kullanılır. Ancak olumsuz cümle kurarken fiiller yalın haldedir. Herhangi bir ek gelmez. Geçmiş zamanda olumsuz cümle kurarken iki soruya cevap arayacağız. Kim ve ne yapmadı? Bu iki sorunun cevapları arasına olumsuzluk eki getirilir. Did not, didn't. Didn't do'nun geçmiş zamandaki halidir. Şimdi cümleleri kurmaya başlayalım. I didn't go. Ben gitmedim.
I went school. I went school. Ben okula gittim. Did you go? Sen gittin mi?
I didn't go. Ben gitmedim. I didn't go school. Ben okula gitmedim. Şimdi sıra sende. Ben yemedim. Nasıl söyleriz?
Time to learn. Time to learn.
Okay, are you ready?
Time to learn.
I didn't eat. Ben yemedim. Sıra yeni cümle kurmaya geldi. Ben uyumadım. Nasıl söyleriz?
Sleep.
Time to learn.
Uyumak.
Time to Learn.
Okay, are you ready?
Time to learn.
I didn't sleep. Ben uyumadım. Sıra yeni cümle kurmaya geldi. Ben konuşmadım. Nasıl söyleriz?
Speak.
Time to learn.
Konuşmak.
Time to learn.
Okay, are you ready?
Time to learn.
I didn't speak. Ben konuşmadım. Sıra yeni cümle kurmaya geldi. Ben gelmedim. Nasıl söyleriz?
Time to learn. Time to learn.
Okay, are you ready?
Time to learn.
I didn't come. Ben gelmedim. Sıra yeni cümle kurmaya geldi. Sen yemedin. Nasıl söyleriz?
Time to learn. Time to learn.
Okay, are you ready?
Time to learn.
You didn't eat. Sen yemedin. Sıra yeni cümle kurmaya geldi. Sen lahmacun yemedin. Nasıl söyleriz?
Time to learn. Time to learn.
Okay, are you ready?
Time to learn.
You didn't eat lahmacun. Sen lahmacun yemedin. Sıra yeni cümle kurmaya geldi. Biz gelmedik. Nasıl söyleriz?
Time to learn. Time to learn.
Okay, are you ready?
Time to learn.
We didn't come. Biz gelmedik. Sıra yeni cümle kurmaya geldi. Onlar çalışmadılar. Nasıl söyleriz?
Time to learn. Time to learn.
Okay, are you ready?
Time to learn.
They didn't work. Onlar çalışmadılar. Geçmiş zamanda olumsuz kurulan cümlelerin hepsinde didn't kullanılır. S takısı gelmez. Sıra yeni cümle kurmaya geldi. O gelmedi. Nasıl söyleriz?
Time to learn.
Time to learn.
Okay, are you ready?
Time to learn.
She didn't come. O gelmedi. Sıra yeni cümle kurmaya geldi. O yemedi. Nasıl söyleriz?
Time to learn. Time to learn.
Okay, are you ready?
Time to learn.
He didn't eat. O yemedi. Sıra yeni cümle kurmaya geldi. O çalışmadı. Nasıl söyleriz?
Time to learn. Time to learn.
Okay, are you ready?
Time to learn.
It didn't work. O çalışmadı. Bugünkü dersimizde geçmiş zamanda olumsuz cümlenin nasıl kurulacağını öğrendik. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. See you later.